Evet arkadaşlar, şimdi Cat6 kabloyla RJ45 konnektör yapacağız. Yani internet kablosunu nasıl yapacağız ona size göstereceğim. Kablomuzu açıyoruz şöyle bir 3 santim kadar. Daha sonra şuradaki plastiği kesiyoruz. Cat 6'larda bu plastik parça var içerisinde. Cat 5'lerde yok. Evet. Sıralamamız şöyle oluyor. Soldan sağa doğru turuncu beyaz turuncu. Hepsini böyle ayrıştırıyoruz. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi. Yeşil beyaz mavi. Evet. Yeşil beyaz maviden sonra mavi beyaz yeşil yapıyoruz. Şu şekilde. Bunların hepsini şöyle iyice düzlüyoruz en son. En sonunda kahverengi beyaz kahverengi yapıyoruz. Şu şekilde onu da açtık. Sıralamamız böyle oluyor. Şöyle siz de tam olarak bakın. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Daha sonra ucunu düzlemek için, hepsini aynı hizaya almak için pensemizden, pense tabi biraz kötü olduğu için zor kesiyor ama evet, şöylece kestik. Orayı kestikten sonra da yine ucunu iyice düzlüyoruz. Yani şurada bir eğri var. Evet, ucunu düzlüyoruz. Daha sonra RJ45 konnektörümüzün şu mandallı yeri alta gelecek şekilde elimize alıyoruz. Bunu da bu şekilde düzlediğimiz kablo uçlarını içine doğru ittiriyoruz. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra ben plastiğini de oraya geçiriyorum. Turuncu beyaz, pardon. Evet, bakın burada bir karışıklık olmuş. Turuncu başa geçmiş. Bunu tekrar düzelteceğiz. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil. Şöyle arkayı öne alalım. Kahverengi beyaz kahverengi. Yeniden sıralama yaptık. Tekrar deneyeceğiz.
Evet. Yine mavi, turuncu başa geçiyor. Turuncu beyaz turuncu. Evet. Şöyle geçirmemiz lazım ama şimdi oldu. Turuncu beyaz turuncu, yeşil beyaz mavi, mavi beyaz yeşil, kahverengi beyaz kahverengi. Bu sıralamayı aldıktan sonra cakımızı yerine alacağız. Evet. Şu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan şeylere tam olarak baskılamasını sağlıyoruz. Daha sonra buradaki fazlalıkları keseceğim. Bunu da en dipten kesmemiz gerekiyor. En dipten kesmek için de evet, hareket bu. Gördüğünüz gibi.